Hepinize merhabalar arkadaşlar. İsmim Sevim Yalçın. Bugün Ünikoç kanalına gelen ilahiyatla ilgili soruları cevaplamak üzere buradayım. Ee, İstanbul Üniversitesi İlahiyat mezunuyum. Sonrasında din kültürü öğretmeni olarak atandım. İlahiyattan nasıl din kültürü öğretmeni olunduğuna dair hepinizin merak ettiği temel bir konu var. Arkadaşlar, e, ilahiyatçılar biliyorsunuz eski dönemlerde formasyon alamıyorlardı. Formasyon dediğimiz şey öğretmen olabilmek için almanız gereken temel eğitim dersleri. Genelde formasyonunuz olmadığında atanamıyorsunuz. Yani öncelik verilmiyor size ama şu an öyle bir sorun kalmadı. Çünkü eski dönemlerde bunu son sınıfta bu eğitimleri sağlayarak yapıyorlardı. Şimdi de eğitim derslerini ilahiyatın geneline yayarak bunu sağlamış durumdalar. Yani siz son sınıfta K P S S'ye girerek bundan iyi bir puan alarak atanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz geçen yıllarda din kültürü alanı gerçekten çok fazla atama yapıyordu. Yani ben atandığım yıl iki bin on beş yılında e, taban puanlar, yani atanmak için almanız gereken en az puanlar altmışlardaydı. Yani altmış sekiz ile altmış dokuz ile gayet rahat atanabiliyordunuz. Ama şimdiki duruma baktığımızda din kültürünün aslında atama sayıları birazcık daha düştü ve puanları da yükseldi doğal olarak. Şu an yetmiş beş yetmiş altı gibi aralıklarda seyrediyor. O yüzden atanabilmek için öncelikle tabii ki K P S S'den yeterli bir puan almanız gerekiyor. Böylece rahatlıkla okullara, işte lise olabilir, ortaokul olabilir veya ilkokul olabilir. Çünkü bizde aslında böyle bir kademe değişikliği yok. Yani eski dönemlerde belki bilen arkadaşlarımız vardır. Eğitim fakültelerinin başlığı altında din kültürü öğretmenliği vardı ve bunlar genelde ortaokula atanıyordu. İlahiyat mezunları liseye atanıyordu ama e, din kültürü bölümünün kapatılmasıyla birlikte artık bütün bölümler, yani din kültürü adına zaten herkes temel eğitimini ilahiyattan alıyor ve burada ilkokul, ortaokul ve lise kademelerine istediği hangi kademe olursa olsun buna rahatlıkla atanabiliyor yeterli puan aldığında. Ee, onun dışında sizin özellikle merak ettiğiniz Arapça konusu. Çünkü ilahiyatçıların temel problemleri arasında gelir aslında. Yani e, Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamak, işte hadisleri daha iyi anlatabilmek adına temel şart Arapçadır arkadaşlar. E, ilahiyatta özellikle ilk yıl Hazırlığı olan ilahiyatlarda zaten yoğun bir Arapça eğitimi alırsınız. E, olmayan ilahiyatlarda da yine aynı şekilde hazırlık olmasa da ilk iki yıl genelde temel Arapça derslerini görürsünüz. E, ve bunda eğer gittiğiniz okulun kalitesi iyi ise belki bu ihtiyacınızı veya işte temeliniz de sağlamsa belki büyük oranda başarılı olursunuz. Şimdi gelen diğer bir soru da özellikle atanma durumundan dolayı arkadaşlarımız tercih ettiklerini ve e, bu tercih eden arkadaşlar sanırım düz lise mezunu, e, ilahiyat tercih etmeyi düşünüyorlar. Sizce yapabilir miyiz diye sormuşlar. Arkadaşlar bu şekilde gelip çok çabalayarak gerçekten çok başarılı olan arkadaşlarımız vardı. E, ama tabii ki şöyle bir fark oluyor. Yani lisede Arapça eğitimi görmüş kişi sizden hani dört yıl önce aslında bu eğitime başlamış oluyor. Siz sıfırdan başlarken o bayağı bir yol kat etmiş oluyor. Hani eğer derseniz ki ben çok çabalarım, artı eğitim alırım, farklı kurumlardan yardım alırım veya Arapça dil eğitimi alabileceğim ülkelere giderim, Erasmus programlarından faydalanırım diyorsanız rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ee, ama eğer hani böyle çok çalışmadan, çabalamadan bu süreci bitirip bir an önce atanmak istiyorsanız e, Arapça ve Kur'an-ı Kerim derslerinde biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu buradan belirtmiş olayım. Yani gerçekten geçme durumu bayağı zorlaşabilir sizin için. O yüzden eğer böyle bir hevesiniz varsa ve yapabileceğinize inanıyorsanız yazın derim ben size. Yani tavsiye olsun. Çünkü e, bu ilahiyat fakültesi derslerine baktığımızda yani e, temelde Arapçadan oluşan derslerden bahsediyoruz. Bu dersleri de geçemeden doğal olarak okuldan <laughs> mezun olamıyorsunuz. E, atama durumundan bahsettik. Atanılan bölgelerle ilgili soru gelmiş. Arkadaşlar bu mezun olduğunuz yılda size açılacak tercih listeleriyle alakalı. Yani her yıl Milli Eğitim bir liste yayınlar ve bu listelerde hangi okullarda boşluk varsa siz zaten bunu görürsünüz öncesinde. Buna uygun olarak tercihlerinizi yaparsınız ve bu şekilde atanmış olursunuz. Ee, geçiş var mı diye sormuş bir arkadaşımız. Din kültüründen başka bölümlere geçiş yapabilir miyim? Sanırım atandıktan sonrasını kastediyor. Arkadaşlar eğer atandıktan sonra farklı bir bölüm okursanız ve kurum içi değişikliğe başvurursanız tabii ki kurumlar arasında geçiş yapabilirsiniz. E, ilahiyatın iş alanı diye sormuşlar. Şimdi ilahiyatlarda tabii ki mezun olan kişiler sadece din kültürü öğretmeni olmuyor. Aslında E, hepimizin bildiği e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda farklı görevlerde ve mevkilerde de çalışabilir bu kişiler. Mesela camilere imam olarak atanabilirler veya vaize olabilirler, vaiz olabilirler. E, bu tarz farklı alanlarda da yine çalışabilirler ya da diyelim ki okulda istediği Arapça seviyesini kazanamadı ve e, çok yeterli olacağını düşünmüyor. Bu noktada da farklı memurluklara yönelebilir. Yani K P S S sınavında sadece düz memurluğu tercih ederek farklı devlet kurumlarında da çalışmak mümkün arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Buradan Ünikoç'taki arkadaşlarımız Fatih ve Ömer'e teşekkürlerimi iletiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.